Evet, herkese merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi öncelikle bugünkü konumuza girmeden önce Beyinsavar podcastlerimiz nedir? Bundan biraz bahsedelim. Ee, şimdi bu daha biraz farklı bir tarzda. Bizim kanalda geçmişten bugüne çok farklı e, şekillerde yayınlar yaptık. Ne bileyim, kimi zaman oldu Bitcoin konuştuk, kimi zaman oldu tus, motivasyon, şu bu falan filan, böyle ders çalışma, bunları da konuştuk. Şimdi Beyinsavar podcastlerimizin konusu bunlardan çok farklı. Esasında bunu e, bizim hanımla karşılıklı yapmak istiyordum. E, çünkü onun böyle çok bazen değişik fikirleri olabiliyor. Beyinsavar Podcast'lerin ana fikri arkadaşlar böyle biraz kafa dağıtacağınız, hayatın içindeki bazen e, abuk ya da konuşulmayan e, şeyler hakkında konuşmak. Yani biraz böyle bir insanın e, relax, chill olduğu e, bir şeyler, podcast'ler ta, e, düşünmüştüm açıkçası. E, ama işte maalesef e, hanım çok e, şey yapmıyor. Yardımcı olmuyor bana. Dedim gel şimdi karşılıklı konuşalım, şey yapalım. Yani bazen <laughs> bazen fikir ayrılıklarımız çok oluyor değişik konularda. Şimdi bugün, bugünkü konumuz yaprak sarması arkadaşlar. Aslında sadece yaprak sarması değil. E, tabii bu zeytinyağlı yaprak sarması, işte ne bileyim başka kıymalı yaprak sarması. Farklı farklı piyasada bir sürü yaprak sarması var. Ana fikri bugünkü yayınımızın arkadaşlar, emek, performans oranı kötü olan yemekler. Evet, yanlış duymadınız. Bugün ömrümde ilk defa yaprak sarması yaptım. Ee, akşama misafirlerimiz gelecek. Ee, bizim e, hanımın akrabaları falan. Neyse, böyle e, şeyden, benim memleketten gelme yaprak sarması vardı. Buzlukta sarma derken yaprak vardı. Asma yaprağı. Ee, şeyde duruyordu. Buzlukta. Yapalım. Hanım böyle işte harç falan hazırladı bir tarife göre. Ben de ömrü hayatımda ilk defa sarma sardım. Yani gerçekten zaten daha önce de e, hep böyle bana zahmetli gelen ve overrated bir şekilde zahmetli gelen bir yemekti şahsen. Bu bilmiyorum, bakalım daha pişirmedik. Pişirince nasıl olacak? E, hiçbir fikrim yok ama ya böyle düşündüğüm zaman hiçbir zaman harcanan emeğe değen bir yemek gibi gelmiyor bana ya. Yani ne kadar iyi olursa olsun. Ömrü hayatımda böyle işte ya falancanın, Ayşe'nin, Fatma'nın, ne bileyim işte bilmem kim ustanın, şefin, falanca lokantanın, restoranın yaprak sarması çok lezzetlidir denilen yerlerde bile, ortamlarda bile yediysem bile her zaman ee olmuşumdur böyle. Yani abi yaprak sarması yani ne? Ne bekliyoruz? Ne olacak ki? Şimdi asma, asma yaprağı, kekremsi, tadı olan, şeyi olan değil mi? Ee, bir e, hafiften ekşilik veren bir e, malzeme, bitki. Vatandaşın birisi vakti zamanında lan ben bunun içine pirici, harcı, ne bileyim işte kıymayı, soğanı, bulduğum bir şeyleri koyarım, sararım, güzel de olur diyerekten icat etmiş ve o günden bugüne gelmiş bu yemek. Ama nihayetinde baktığımız zaman Bir yönden sebzeli ya da ne bileyim işte kıyma mıyma koyuyorsan, kimi yerlerde koyuyorlar koymuyorlar. Kıymalı bir pilav lan, pilav yani bu. Pirinç pilavının ya da neyse işte bulgur pilavının içine ne koyuyorsan pirinç, bulgur. Bugünkü tarifimiz bulgurlu. Ee, bildiğim bir şey modifiyesi yemek. Ee, yani pilav modifiyesi bir yemek. Düşünüyorum. Lezzet olarak şey olarak yani tamam sağlıklı bir yemek olabilir ama ben açıkçası çok böyle süper sağlıklı falan olduğunu da düşünmüyorum. Nihayetinde şey nedir onun adı? Tamam zeytinyağı falan koyuyorsunuz içine de e, bayağı bildiğin e, şey pirinç ya da neyse bulgur, karbonhidrat ağırlıklı bir yemek. Şimdi ya düşününce bayağı bir emek harcıyorsunuz. Yani biz böyle ikimiz bir tencere e, sarmak için ne kadar uğraştık yani. Bayağı bildiğin iki kişi fıtır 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 e, herhalde bir, bir saat, bir buçuk saat uğraşmış mıyızdır? Olmuştur muhtemelen. Nihayetinde ortaya çıkan ürün belli. Şimdi bazen insanlar böyle alıngan davranabiliyor. Özellikle kimi yörelerin böyle büyük başka meşhur yemekleri de var arkadaşlar. Nedir o? Mantı. Kayseri mantısı. Kayserili arkadaşlar alınmasın. Kayseri'ye bir garezim bilmem şeyim olduğundan değil ama ya mantı da mesela abartılmış bir yemek olarak geliyor bana. E, abartılmıştan ziyade emek performansına hayatta değmeyecek bir yemek. Yani e, şimdi mantıyı düşünün yani. Ben memlekette gördüm mesela birkaç kere yapılmışını. Tamam mı? Ne yapıyorsun? Abi kadınlar hamur yoğuruyor, bir şeyler yapıyor. Sonra onu mayalandırıyorlar mı, mayalandırmıyorlar mı bilmiyorum. Böyle hayvan gibi açıyorlar onu şeyde. Ee, kocaman böyle işte tepside, açma tepsisinde ne, den- ne deniyorsa işte o zıkkıma. Sonra neyse böyle güzel güzel kesiliyor. Kare kare böyle zımbırtılar yapılıyor. Sonra onlar böyle içine fıçık fıçık böyle işte çay kaşığı kadar kıyma koyuyorsun. Kapatıyorsun. Sonra babam alıyorum bu yemeği, gidiyorum bir de şeye koyuyorsun. Adını sen söyle onun. Tencereye at, pişir, dağılsın dağılmasın, bir sürü nüansı var. Çatlıyor, patlıyor. Arkadaş en nihayetinde ne yapıyorsun? Üstüne işte sarımsaklı, sarımsaksız meşrebine göre neyi seviyorsan. Yoğurdunu koyuyorsun. İşte sosunu koyuyorsun, yiyorsun. İyi, tamam güzel yemek. Ya ama abicim nihayetinde şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Mantı dediğin şey temelde kıymalı makarna. Kıymalı yoğurtlu makarna. Ya şimdi ee, ya böyle boş eleştirmiş olmak için söylemiyorum ama emek performans bakımından hayatta değmeyecek bir yemek. Ne var mesela onun muadili? Atıyorum daha önceki gün, geçen gün böyle bir lazanya yaptık mesela. Temelde aslında benzer bir şey sayılır. Yani hamur, kıyma, havuç koyuyorsun, soğan koyuyorsun, neyse işte. Tamam mı? Kat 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 yapıyorsun, üstüne kaşar çekiyorsun. Çok daha kolay ve emek performans oranı bence çok daha yüksek bir yemek. Ha onun lezzetiyle onun lezzeti bir mi diyorsanız ben ona da katılmam zaten. Yani vasat bir e, lazanyanın, kıymalı makarnanın diyelim yani daha doğrusu sebzeli kıymalı makarnanın lezzeti şeyden çok daha fazla bence mantıdan. Ki mesela düşündüğüm zaman İkisinde de mesela hamur var, et var. Ama mesela lazanya ekstradan sebze de var mesela içine koydun malzemeye göre, şeye göre. Mantıda bilmiyorum kıyma koyuyorlar mı? Ee, şey pardon soğan koyuyorlar mı kıyma harcına emin değilim ama ha, koyuyorlarmış hanım oradan diyor. Ama koysan ne koymasan ne abicim ya da ya düşünüyorum bu tarz böyle ürünler e, çok var ve abi kimse şey de demiyor ya. Aga biz bunu niye yapıyoruz da demiyor. Toplum bunu sorgulamıyor. İnsanlar bunu sorgulamıyor. Ben sorguluyorum şahsen sorguluyorum yani. Ben bugün ömrü hayatımda ilk defa yaprak sarması yaptım. Şimdi hanım bana iyi ki bir sardın lan deyip de arkadan kafama vuracak diye endişe etmiyorum. Değil tabii ama yani bir daha sarar mıyım? Kasar mıyım? Ya, ya sararsın diyor tabii ki. Haklısın tabii ki canım. Sen istersen tabii ki eşek gibi sararız yani ama <laughs> şimdi <laughs> ya mantıklı değil. Mantıklı değil. Çok daha e, şey ne derler ona? Emek efektif yemekler var. Cost efektif demeyelim şimdi. Yani e, emek performans oranı çok daha yüksek yemekler var. Şimdi e, bazen birilerinin bunu demesi gerekiyor. Şimdi düşünüyorum mesela yaprak sarması. Aslında çok saçma ve niye popüler olmuş olabilir yani? Uf, vazgeçilmez bir damak lezzeti. Olduğundan falan değil ya abicim. Şimdi bak eğer oturup doğru konuşalım. Pilav yani bu değil mi? Bildiğin pirinç pilavının sebzeli, işte ne bileyim hafiften kekremsi şey halinde bir formunda yemeği bu. Değil mi? Tamam. Kadınların günlerde günlerde çok böyle tercih etti. Şimdi aslında bu e, çok bağlantılı. Şöyle ki ben bu yemeğin mesela geçmişten bugüne hala var olabilmesinin ve yapılabilmesinin, yapılıyor olmasının sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Kadınlar bunu bir statü, bir beceri e, ölçüsü olarak kullanıyorlar belki. Özellikle ne bileyim şimdi benim memleket Nevşehir, küçük yer, işte kadınlar e, gezmeye, tozmaya birbirlerinin evlerine gider günlerde günlerde falan fix böyle e, yapılan e, şeylerden birisi ve sarma bir statü sembolü. Becerinin statünün e, beceri statüsünün sembolü işte. Falancanın işte Ayşe'nin sarmasını yediniz mi? Çok güzel. İncecik sarıyor. Kalem gibi oluyor. Bilmem ne oluyor. Şu oluyor, bu oluyor. Şimdi kadınlar gurur duyuyor bundan haliyle. Tamam işte. Ve e, gurur duyuldukça da bu bir pozitif feedback mekanizmayla e, sürekli olarak bu ürünün yapıla gelmesine e, sebep oluyor bir yönden. Yani çok böyle e, başka bir açıklaması olabilir mi düşünüyorum. Değil yani. Sonuçta düşünsene kadınları güne çağırıyorsun mesela, yemek yapacaksın. E çok rahatlıkla mesela bir gün yemeği olarak, şimdi hanım diyecek ki ne alaka, ama mesela besleyici, dengeli bir sebzeli bulgur pilavı yapabilirsin. Onu böyle şekilli şekilli koyabilirsin şeye, Mesela güzel bir sebzeli bulgur pilavı bence yaprak sarmasından on kat daha sağlıklı, dengeli. Aa, bıraksana kahvemi. Kahveme el atıyor hanım. E, dengeli bir yemek ve mesela yapabilir misin günler için? Gün yapıyorsan yaparsın ama yaprak sarması kadar makbul ya da böyle işte ulan Ayşe'nin bulgur pilavını gördün mü, biliyorsunuz mu, lezzetinden emin misiniz diyeceği bir yemek olur mu? Hayatta olmaz. Yaprak sarması her zaman böyle e, daha bir böyle işte emek gerektiriyor, bilmem ne gerektiriyor falan muhabbetinden dolayı e, incelikleri, nüansları bir tık daha olduğundan dolayı teknik nüansları, lezzet nüansı değil. E, o yüzden hala var ola geliyor belki. Ama bilmiyorum, günümüzde bir gün ilerler ilerler de bu azalarak biter mi? Biter mi bilmiyorum. Ne dersiniz, biter mi arkadaşlar? Birazcık kahve içeyim. Sonra başka <laughs> yemekler de var. Mantı değil, zeytinyağlı sarma değil. Bu konuları birinin konuşması lazım ya. Evet, şimdi ben bazen düşüncelerimi sesli söylüyorum. Sonra sıkıntı çıkıyor. <laughs> Bizim hanım mesela Giresunlu. Emek performans oranı çok böyle kötü değil ama lezzet performans oranı diyelim. Çok da böyle ne olduğunu anlam veremedim bir yemek var mesela. Şimdi yine e, bak linç yemek. Ben bu yayın var ya lincin lincini yiyeceğim. Öyle bir şey arkadaşlar. Kuymak. Ham maddesi ne abicim bu yemeğin? Mısır unu, tereyağı, kaşar ya da neyse işte ne peyniri kullanıyorsanız tel peyniri. Başka ne peyniri var? Kolot peyniri. Bir sürü değişik peynir var. Böyle kullanılabilecek. İyi. Ne oluyor? İşte has bir kuymak kaşığı alacakmışsın. Hop uzayıp uzayıp gidecekmiş falan filan. Abi şimdi tamam, emek çok belki aşırı göstermek gerekmiyor bunu yapmak için ama mesela ben lezzetinin kesinlikle abartıldığını düşünüyorum. Nihayetinde bu ne abi? Mısır unlu, tereyağlı, kaşar. İyi. Yani bir yönden aslında un dediğin şey ekmeğin ham maddesi. Ee, içindeki diğer maddeleri de düşüneceksek aslında kaşarlı pidenin bir yönden farklı bir yorumu diyebiliriz. Yani nihayetinde bu bizi nereye getiriyor mesela? Kaşarlı pide ne kadar iyi olabilir? Yani tamam çok iyi yapan yerler olabilir ama e, bu gayet de abartılmış bir lezzet. Ya da şimdi mesela başka bir konuya gelelim. Atıyorum e, İskender kebap. Bir kere böyle şeye gittiydik ya arkadaşlarla, bir arkadaşın düğünü vardı, Bursa'ya gittiydik işte böyle, tamam mı? Neyse Bursa'da değişik değişik meşhur böyle İskenderciler var yapan. Abi ulan gittik bir tane mekanın şeyine, kapısına. Yarım saat sıra bekledik ya, bildiğin ayakta sıra bekledik. Hayatta yapmayacağım bir şey benim yani. Hiçbir yemek sıra beklemeye değecek kadar güzel değildir diye düşünüyorum ben ve öyle bir yemek ömrü hayatımda hiç yemedim. Ömrü hayatımda ilk defa gitmiştim o mekana. Abi gittik, yarım saat bekledik. Oturduk. İyi. İskender kebap geldi işte, Bursa'nın en meşhur yerlerinden birisi. İyi. E abi bu bildin pidenin üstüne salçalı sos, üstüne de bildiğin standart et döner ya da neyse işte yani et dönerin ne farkı olabilir ki? Et döner et dönerdir. Üç aşağı beş yukarı her yerde. Ve abi şimdi bu yemek abartılmış bir yemek gayet ve kapısında yarım saat sıra beklenecek bir yemek değil. Ee, yani düşününce belki ne bileyim lezzet performans e, olarak şey e, ortalama bir Adana kebap vesaire çok daha lezzetli olabilir. Ha Adana kebaptan da işte falanca yemek çok daha lezzetli olabilir. Oo Kanullah kanka korsan yayın yaptım. Direkt böyle aradan dereden dalayım dedim şimdi. Ee, şeysen müsaitsen gel. Sen de birazcık şöyle bir emek performans oranı vasat yemeklere birazcık şeyler laflar sayıyordum. Ee, yaprak sarması yaptık da bugün biraz böyle hafif sızlandım hanıma böyle vır vır vır. Ee, öyle işte dedim bunun bir videosunu da yapayım. Hep ne zamandır aklımdaydı. Bazı yemekler var ki böyle neden var hala anlayamıyorum. Evet mesela geçen ne vardı başka? Ee, ha bir yerden nerenin hangi yörenin yemeği bilmiyorum bu. Mesela şey diye bir yemek var. Fellah köftesi diye bir şey. Tamam mı? Çok böyle işte bir yerlerin meşhur bir yemeğiymiş herhalde. Abi böyle bir tomar uğraşıyorsun. Bir tomar. Et yok içinde falan içinde. Soğan falan var. Bulgur var. Sarıyorsun, ediyorsun. Bir şeyler yapıyorsun falan filan. Vıdırı zıdırı en son böyle yapıyorsun, pişiriyorsun. Sos çekiyorsun üstüne. Yoğurt çekiyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Abi kıymasız mantının en az mantı kadar zahmetli olan hali bir yemek. Ya tamam yani şimdi ne bileyim insanlar belki Anadolu'da, Karadeniz'de bazen e, eski dönemin artık belki yokluk şartlarından mı bazı şartlarından işte farklı elindeki sınırlı materyalle e, yemek icat etmek e, için uğraşmış olabilirler ve o yüzden icat etmiş olabilirler bazı yemekleri. Ama yani e, bazen ya bir şeyi bir yerde bırakmak lazım ya. Yani şimdi mesela şeye yine dönüyorum, kuymak. Sağlıklı bir yemek mi? Hayır. Tereyağı, kaşar. Hayvan gibi yağlı bir yemek, tamam mı? Mısır unu. Aşırı sağlıksız karbonhidrat bombası, yağ bombası bir yemek. Lezzetli mi? Hayır. Ya tamam insanlar belki eski şartlarda elinde ne materyal varsa onunla bir yemek icat edeyim demiş, yapmış. Ama abi bunun bırakılması lazım bir noktada yani. Ben kuymak yediğim zaman mesela damarlarıma oturuyormuş gibi hissediyorum. L D L fırlıyor gibi hissediyorum, trigliserit falan. Neyse. Evet, sensei yaprak sarma sevmem. <laughs> Sensei kara lahana sarması insanıyım ben. Sarması daha mı kolay kara lahanayı? Kara lahana sarması biraz daha büyük oluyor. Bağlayalım mı YouTube'a sensei? Müsaitsen gel, ben ne bileyim. Şimdi ee, seni genelde gün aşırı denk getirince o yüzden çok böyle rahatsız etmeyeyim de dedim. Direkt hemen bir O B S Ninja bağlarız direkt.
Ne oldu? Hanım bakıyor tip tip. Ne, ne? Neye ne diyorsun? Neye ne diyorsun hanım ya? Videoyu kapatayım mı istiyorsun? Aha. <laughs> Ha dışarıdaymış sensin. Oğlum dışarıdaysan keyfine bak, biz evin içinde sıcaktan şey olduk ya. Şimdi vantilatörle idare ediyoruz vallahi çok şükür. Bu yaz birazcık çok şey gitmiyor da. Bak Barış ne diyor? Kuyma rengi de damarlara oturma hissi veriyor hocam. <laughs> Aha. Yorumlarla katılalım. Karadeniz mutfağı diye bir şey yoktur. Ayırmaya gerek yok. Ha. Ya yok ya. Ya böyle amacım yöresel ona buna giydireyim. Şu yemek şöyle değil. Yani bazı şeyler yani çok abartılmamalı ya. Bizim Nevşehir'in mesela güya şey var. Meşhur testi kebabı diye bir şeysi varmış. Ben bir Nevşehirli olarak ömrü hayatımda yani bir kere bir geçen yaz mı ne yedim. O da bir lokantada, işletmede. Hiç yani bizim böyle ne e, anneannemgil tarafı ne babaannemgil tarafı yapmaz, bilmez. Ya bildiğin standart şeyin e, nedir onun adı? E, etli patlıcanlı vıdırı zıdırı kebabın işte yalandan testinin içine tıkıyorlar. Güya işte bir de üstünü tıpalıyorlar, kapatıyorlar. Sonra vay babam testiyi kırıyorlarmış da içine onun toprak rengi tadı geçiyormuş da bilmem ne oluyormuş da. Ya böyle sapır saçma şeyler, tamam mı? Yani tamam hadi gidersin. Ha onu o testide yapmışsın. Ha tamam güveç kaplar mesela, toprak kaplar bir lezzet veriyor olabilir. Kabul ederim onu ama ya hiçbir şey değiştirmiyor arkadaş. Testi de mesti de yapıp da öyle gırıp mırıp şov yapacağına. Onun yerine düz güveçte yap. Üstünü alüminyum folyoyla mı kapatıyorsun? Neyle kapatıyorsun? Kapat. Aynı yemek olur. Ne değişecek ki? Ne değişecek? Önemli olan şey ham madde, pişirme sıcaklığın ve şeyin. Ne olacak yani? Neyse ya vallahi böyle ya bu şey aslında biraz işte bu da bir yönden keriz silkeleyen ürünler gibi bir şey olmuş oluyor yani. Ay ay çok dertliyim ya. Evet. Hanım içimi döktüm. Ha, aha şimdi tabii bir de şundan bahsetmek lazım. Emek performans oranı çok başarılı olan yemekler de var tabii bunun tersi. Mesela menemen her insanın yapabileceği, çok az beceri gerektiren, incelikleri olan ama yani o inceliklerini kaçırsanız bile iyi kötü yumurtası olan, sebzesi olan neyse işte e, böyle besleyici, proteini de olan işte her türlü böyle içine birazcık zeytinyağı koyarsınız, birazcık böyle bir şeyler koyarsınız. Ee, yani gayet güzel besleyici bir şeydir mesela, yemektir. Ya da emek performans oranı çok güzel olan benim çok sevdiğim bir tatlı. Püskütlü, pudingli pasta. Pötibör püsküyü alırsın. Kat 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 dizersin. Puding koyarsın. Muz koyarsın. Kat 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 bir daha püsküvit dizersin. Puding koyarsın. Muz koyarsın. Neyse işte ne kadar malzemen nasıl varsa. Yani mis gibi olur. Gayet de. Ee, yapması kolay. Bir puding yaparsın. Bir şey yaparsın.
Ya da bu ara çok mozaik pasta yapıyoruz mesela evde. Alıyorum bir tane kararmış muzu. İçine ceviz koyuyorsun. İşte ne bileyim püsküvit koyuyorsun. Ne koyuyorsun başka? Az bir şey yağ koyuyoruz. Vıçır vıçır şey yapıyorsun. Süt koyuyorsun. Kalıp veriyorsun. Sonra onu donduruyoruz buzlukta. Misafir falan gelince buzluktan çıkartıyoruz. Mis gibi şey. Yemek tatlı. Yani böyle gidip de ya şimdi mesela ne bileyim baklava. Emek perf yani baklava iyi güzel hoş tatlı ama artık yaşım itibariyle mesela baklavanın çok böyle mesela müthiş bir şey olmadığına karar vermeye başladım. Çünkü bir yönden ulan hem böyle insanın sağlığı bozuluyor. Yani böyle ne bileyim çok şekerli, hamurlu ve de inanılmaz aslında yağlı bir yemek. Hakiki yapılmış has bir baklavaya hayvan gibi yağ koyuyorlar arkadaşlar. O çıtır çıtır kat kat ayrılıyor. Müthiş makbul ya, baklava dediğiniz baklava için hayvan gibi yağ koyuyorlar her katman arasına. Şimdi düşününce hem yapması zahmetli hem yemesi çok külfetli. Yani vücut için şey yani bayağı çok şey yani aşırı şekerli bir tatlı. Ee, yani düşününce çok aslında o kadar da mesela emek performans ya da sağlık performans oranı iyi bir tatlı değil. Onun yerine mesela sütlaç daha basit, mantıklı olabilir. Az bir miktar şeker, süt. Ha şimdi diyecek insanlar ya kardeşim sütte de işte laktoz var, zırt var, zurt var, ona bağlı bilmem ne oluyor. Ya tamam ayrı hikaye onlar ama en azından mesela çok daha hafif, sütlü tatlılar çok daha hafif, kazandibi çok daha hafif ya da ne bileyim işte iyi yapılmış bir dondurma diyeceğim ama dondurmayı da evde yapmak zor. Hazır aldıklarında fasonluklar da çok oluyor. Ee, yani şimdi ne diyelim bak arkadaşımız demiş ki hocam derse kaçmadan bir de Türk kahvesini kahvesini dünya kahveleriyle karşılaştırır mısınız? Tabii ki karşılaştırırız. Eskiden Türk kahvesini severdim demeyeceğim, sevmezdim. Sütlü Türk kahvesini severdim. Eminönü'nden, Kuru Kahveci Mehmet Efendi'den e, onun böyle şeyde yeri vardır arkadaşlar. Önünde kuyruk olur. E, oradan e, alırdım kahve. Sütlü Türk kahvesi yapardım. Tadını çok severdim. Taze Türk kahvesiyle e, alıp da sütlü Türk kahvesi yapabiliyorsanız orada güzel bir lezzet elde edersiniz. Ama ya öbür taraftan bakınca mesela Türk kahvesi çabuk bayatlayan, yani ister marketten alın ister yepyeni çektirmiş olun, çok çabuk bayatlayan, yani gerçekten birkaç hafta içinde bile pert olan e, bir kahve, tamam mı? Ve de hele ki standart Türk kahvesi, yani bizim e, bildiğin anam babam usulü, ister işte soğuk suyla yapan, sıcak suyla yapan farklı farklı birçok usuller var. İnsanlar yapıyor. Şekerli, şekersiz, az şekerli, orta, bir de böyle yani saçma sapan, bugün küfür etmeden bir yayın yapmak istiyorum. Saçma sapan nüansları var. Yok babam ben işte çok şekerli içerim, orta içerim, az içerim. Ya kardeşim şekersiz için işte ne zırıltı yapıyorsunuz ya. Vallahi yani ee, bir de böyle garip garip nüansları olan e, ve de Yani yine böyle dönüp dolaşıp bakınca lezzet performans oranı aslında zayıf. Emek performans oranı eh tartışılır. Yapması çok zor değil Türk kahvesini ama onda da tabii kaliteyi tutturmak çok zor. Böyle gidip de köpüğü olacak, bilmem ne olacak, çok güzel olacak. Başka türlü olursa çok böyle makbul olmaz. İşte falancanın Türk kahvesini içtin mi çok güzel yapıyor falan. Çok böyle saçma sapan şeyleri olan, e, ekstra nüansları olup da insanı zahmete sokan, kafa yoran bir kahve mesela. Ha ama onun yerine mesela e, ortalama bir espresso makinesi olup da ne bileyim işte bir kahve çekiciniz ve bir şeyleriniz varsa ya da ne bileyim işte e, basit bir mokapotla e, kendinizin hazır çekirdekten e, çekip de daha kısmen taze olarak yapabileceğiniz e, şeyler, kahveler çok daha güzel oluyor. Ne bileyim biz mesela eve bir tane Siemens'in orta halli bir tane kahve makinesini aldık. Çekirdek kahve haznesine koyuyorsun. Kısmen daha taze kalıyor. En azından kahveyi laps diye çektirip de e, şey bütün tazeliği fıt diye şey yapmıyor, uçup gitmiyor. Çok güzel emek performans oranı gayet çok rahat e, şeyler yapabiliyorsun. Yani daha böyle alengirli olmayan daha vasat makinelerle bile uzun bir dönem Ikea'nın e, metal mokapotu vardı mesela. Onunla da çok kahve yapıyorduk bir şeyde. Ya suyunu koyuyorsun, kahveyi koyup basıyorsun, tenekeyi kapatıyorsun, ocağın üstüne atıyorsun. Kendi zaten basıncını bilmem neyini aldı mı yok taştı taşmadı köpüğü oldu olmadı bilmem nesi ne oldu falan filan olmadan espresso ile filtre kahve arası kalitede iyi kötü bir mokapot kahvesi yapıyorsun mesela. Bazal bir güzel kahve elde ediyorsun. Çok böyle e, şey zahmetli olmadan. Abi yok yani ben bizim evde mesela şey var. Türk kahvesi bilmiyorum şu anda var mı? Şu anda var mı yok mu emin değilim ama ya alıyorsun, içmiyorsan bayatlıyor zaten bu zıkkım. İki hafta sonra, üç hafta sonra maksimum gayet vasat, tatsız, tuzsuz, köpürmeyen abidik gubidik bir kahve haline alıyor. Ya da ne bileyim şimdi insanlar hep bir mesela şeyle övünür mesela, tamam mı? Ben anlamıyorum. İşte Türk kahvesi dünyada telve denilen işte ne bileyim kahvenin posasının olduğu tek kahve türüdür. Doğru. Doğru, belki böyle hakikaten dünyanın başka bir yerinde böyle bir kahve yok ama ya arkadaş yani bu övünülecek bir lezzet şeysin ben. Onu anlamıyorum yani. Ben mesela kahve içerken özellikle şey çocukken e, sütlü kahve içerdim işte. Sütlü Türk kahvesi. Lan ağzıma gelse telve böyle bir huylanırım yani. Huylanmaktan da ziyade yani böyle lan bu nereden geldi ya falan dersin yani, tamam mı? <laughs> Çünkü şey gibi yani böyle e, gereksiz bir şey gibi, ürün gibi. Ha şimdi insanlara sorsan kardeşim o Türk kahvesinin karakteri öyle yani. O telve ağzın insanın dil damak damak tat tomurcuklarının içine kaçacak ki oradan gelecek ekstra lezzet de bilmem ne. Ya aga ben böyle şeyler bana göre değil ya. Değil yani. Evet.
Ben onu aramıyorum. Ben böyle yapması kolay, emek performans oranı, fiyat performans oranı, lezzet performans oranı, e, en güzel, en ideal noktada olan bir kahveyi içmek isterim mesela. Yemek yiyecek olsam, yapacak olsam böyle yapmak isterim. Tamam mı? Ee, ya bazen mesela garip yani şeyde falan çok garip geliyor bana ya. MasterChef falan işte açıyorum, izliyoruz böyle, tamam mı? Ya ne olduğu belirsiz acayip acayip zor yemekler yapıyorlar. İnsanlar yiyorlar. Ya ne bileyim böyle hiç adını sanını duymadığın yemekler falan filan. Ya tamam iyidir, hoştur, güzeldir ama abi böyle hayat böyle şeyler için biraz bana hep şey geliyor, kısa geliyor ya. Böyle köpek ya zenginlikle şeyle de alakası yok ya. Bazı şeyler mesela ne bileyim böyle gidip de çok aşırı zengin olayım da falan yerdeki üç yıldızlı Michelin üç yıldızlı restoranında filan ustanın bilmem ne ürününü yiyeyim diye bir hevesim hayatta hiç yok abi. Yemek ya, yemek yemektir nihayetinde. Yemek için, bir yemek için benim mesela en büyük beklentim sağlıklı olması, e, idare eder bir lezzette olması ve de kendim yapıyorsam yapmasının çok zahmetli olmaması. Ee, dışarıda yiyorsam çok böyle aşırı saçma sapan ne yediği belirsiz bir fiyatta olmaması. Bu zenginlikten de bağımsız yani köpek gibi zengin olsam da gidip de böyle sapır saçma e, bir fiyata sapır saçma bir şey yemem. Ya mesela şeyler falan oluyor lan abidik gubidik yani böyle mesela zengin insanlarda zenginlikten bazen ne bok yiyeceğini şaşırıyor bu insanlar. Ee, neredeydi o ya? Dubai'deki şu Burj Khalifa mi? O yedi yıldızlı otel. Orada mesela işte şey yapıyorlar. Altın folyolu tatlı, bilmem ne tatlısı, tamam mı? Tatlı yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. En sonunda tatlının işte üstüne başına bir yerlere incecik böyle altın folyosu koyuyorlar. Tamam, bildiğin altın. yirmi dört ayar. Abi ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor. Tadı var mı? Yok. Yiyorsun. Klozetten sıçıyorsun. Gidiyor. Bak yine beni küfür ettirmeyeceğim dedim. Şimdi yine bu yayında iki kere e, argo kelime konuştum. Sayıyorum artık, azaltacağım bunu. Bu huyumu da biraz azaltmak istiyorum ama ulan neye yarıyor? Ya bunun bir şeyle alakası yok ki. Bu zenginlik değil, bu mallık yani. İstediğin kadar zengin ol. Ben dünya kadar param olsa gidip de işte Burj Khalife'deki altın folyolu tuvaletten e, gidip ya böyle bir böyle bir mantık olabilir mi ya? Bir lezzet öğesi yok, bir şey yok, bir anlamı yok. Evet ben çok zenginim, bakın param nasıl ateş ediyor. Bir de onun böyle siksok kesin şey yaparlar. E, alan eden yiyen insan işte Instagram'a fotoğrafını da atıyordur o mallar, tamam mı? Ee, bak işte altın folyolu tatlı yiyorum, bilmem ne yapıyorum, neyse yani öyle. Ya dünyada çok garip garip şeyler var gerçekten ya. Hay ay. Instagram. Instagram da başka bir yayının konusu olsun. Yani gerçekten bu çağımızın en büyük kanseri sosyal medya. Yani bazen ki Allah sensenize çok özeniyorum ama böyle Instagram Instagram kullanmıyor. Ben bazen sorguluyorum niye kullanıyorum? Yani ayda yılda bir hanım bir şeyler attığı zaman genelde e, işte göstereceği zaman ya da işte e, şey yaptı böyle ne bileyim işte bazen komikli momikli şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Onları gösteriyor. O zaman kullanıyorum. Hiç böyle hiç girmiyorum. Hiç hevesim olmuyor. Kim ne yapmış, nereye gitmiş, kim nerede neyle gezmiş, ne yapmış. Neyse. Neyse çok ama çok çağın kanseri ve ee, şey bir şey ya, bataklık bir şey. Diyelim ve bu yayını burada arkadaşlar müsaadenizle kapatalım. Ee, başka bir ha Barış demiş ki Drizzt konuşalım, Asimov konuşalım. Keyfimiz yerine gelsin. Oğlum keyfimiz zaten yerinde. Beyinsavar podcastlerimizde amacımız keyfinizin yerine gelmesi ve boş boş konular konuşaraktan e, kafa dağıtmak ya. Hayatta her zaman böyle bizim kanalda neler neler konuştuk arkadaşlar. Yani matematik, bilim, fen, uzay, e, ne bileyim onun dışında neler neler şey yaptık ama bir anlamı oldu mu olmuştur inşallah ama e, çok da şey yapmamak lazım. Hayatta bazen arkadaşlar açıp Tetris oynamak lazım. Bazen relax olmak lazım. Bazen boş yapmak lazım. Şimdi hanım diyecek ki sen bazen boş yapmıyorsun. Değil mi hanım? Sen bazen dolu yapıyorsun diyecek. Bak o kadar dinlemiyor, umursamadan bir şekilde telefonunda Instagram'da takılıyor ki şu anda eminim. Instagram'da mısın? Değil. Neyse. Ama çok önemli bir şey yapıyor. Yüz ifadesi var zaten. Gözlükleri de olduğu için çok daha zeki e, gösteriyor, şey yapıyor. E, neyse ama başka bir yayında ha ha konuşuruz da neyi konuşuruz bilmiyorum. Onu da beyin savar konseptinde konuşuruz ya. Aman fantastik bilim kurgu dünyanın da içinden geçtiler ya. Neyse bir tur onu bir başka bir zaman atalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.